Bir sürece girdik. Mesela Türkiye'de Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla e, bir mevzi kazandık. Yani Abdullah Öcalan dedi ki e, P K K'yı dağıtın dedi. P K K kongresi toplansın. Bir, P K K'yı feshetsin, dağıtsın. İki, P K K'nın bütün unsurları Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki, Türkiye'deki zaten ezilmiş durumda.
Evet.
Bütün unsurları, silahları bıraksın. Bu çok önemli bir sürecin kapısını açtı. Fakat şimdi e, bütün mesele nerede düğümlendi? Suriye'nin kuzeyinde. Yani Suriye'nin kuzeyindeki P K K güçleri silahları bırakacak mı? Abdullah Öcalan'ın çağrısına, ki o Türkiye'nin çağrısı. Yani Abdullah Öcalan orada e, Türk devletinin, Türkiye'nin e, çağrısını seslendirmiş oldu ve tespitleri çok önemliydi. Ne dedi? P K K'nın ömrü bitmiştir dedi. Yani P K K ölmüştür dedi. Ömür bitmek ne demek? Kibar bir şekilde ölmüştür dedi. E, ölünce cenazesinin kalkması lazım. Ve öldüğü için de kendisini dağıtmalıdır. Artı e, ve elindeki silahı da bırakmalıdır ve tüm gruplara sesleniyorum dedi.
Evet.
Tabii bu e, çok moral bozucu oldu P K K için. Yani direnci kırdı orada. Yani onun moralleri yerle bir etti. E, o bakımdan çok önemli ve bir süreç başlattı. Ama o süreç aynı zamanda P K K'nın bütün e, unsurları içerisinde de çeşitli bölünmeler getirdi. Yani Abdullah Öcalan'ın çağrısına uyanlarla uyma istemeyenler veya uymama yönünde kıpırdananlar arasında çelişmeler başladı.
Evet.
Burada da en önemli odak Suriye'nin kuzeyi. Çünkü e, Irak'ın e, kuzeyinde yani bütün düğüm nerede? Şu anda Suriye parçalanacak mı, parçalanmayacak mı? Yani bu dünyanın, bölgenin ve dünyanın geleceğini etkileyen çok önemli bir e, soru. Yani Suriye parçalanacak mı? Amerika ve İsrail Suriye'yi parçalama yönünde çok önemli bir mesafe kazandı. Ne yazık ki bizim yönetimimiz bu arkada kalan süreçte o Amerika-İsrail operasyonunda onlara destek olan büyük yanlışlar yaptı ve Suriye işte birkaç parçaya bölünme noktasına geldi ama arkasından çok önemli bir olay yaşadık. Son diyelim bir hafta içerisinde Lazikiye'de orada boğazlaşmalar oldu. Karşılıklı katliamlar başladı. Yani diyelim Alevilik adına çıkan güçler hükümetin bazı askerlerini ve polislerini öldürdü. Ondan sonra o şey tarafı da özellikle yabancı silahlı güçleri Orta Asya'dan efendim Uygur ve Özbek vesaire Tacik o, o kökende ama hiçbirini Uygur, Tacik veya Özbek olarak kabul etmiyoruz. Yani bütün bizim de içimizde teröristler var. Türk nüfus kağıdı ama işte orada bir İslam e, şeyi var, e, Türkiye e, nedir adı onu bir dakika.
Teröristin tabiyeti olmuyoruz. Değil mi Genel Başkan?
İs, İs, e,
İslam İşbirliği Örgütü değil değil mi?
İslam Partisi var bir tane.
Partisi, Parti.
Tip ne İslam Partisi? E, yani bu tamamen El-Kaide kafasında ve on beş yirmi yıldır da Suriye'nin kuzeyinde Amerika'nın eğittiği, Gladio'nun eğittiği bir takım unsurlar var. Ve orada ve Suriye'nin kuzeyini Amerika bir nevi çiftlik gibi kullanıyor. Orada eğittiği teröristi dünyanın çeşitli yerlerine ihraç ediyor. İşte o yabancı unsurlar. E onlar e, tabii çok ağır şiddet uyguladılar Alevi kesime karşı.